Yepyeni bir etkinlik videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Şampiyonlar Ligi etkinliğine bakacağız. Hemen hızlıca giriyorum. Ee, şöyle haftalık eşleşmelerden önce e, burada bakın arkadaşlar, haftalık eşleşmelerde bug oldu. E, bu bug'dan yararlanabilirsiniz. E, sizin için de iyi olur çünkü ben bir günde, daha bir gün bile değil hatta yeni geldi. Hemen e, bütün maçları oynadım ve sekiz galibiyet alarak dokuz yüz fiş alabildim. Onları hemen alalım. Şimdi paketleri açalım. Ondan sonra arkadaşlar kimler bedava kimler değil bunları konuşacağız. Hemen U C L oyuncu kutusuna geliyoruz. Umarım Hazard'ı çıkartabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi dokuz yüz elli fişimiz var. Ee, hepsinin çıkması lazım. Bir şekilde yolumuzu bulmamız lazım. Önemli aşama bir tamamlandı diyor. Bakalım ilk kim gelecek arkadaşlar. Bastım. Kim geldi? seksen dokuz Wilson Ma- Manafa geldi arkadaşlar. Wilson Manafa geldi. Hızlı hızlı devam ediyorum. Durmak yok, yola devam. Evet, ikinci paketteyiz. Bastım bakalım. İkinci paketten kim geliyor? doksan Hits geldi. Marvin Hits ve premium versiyon geldi arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi daha e, yedi paketimiz var. Evet, bir tane daha açtık. Artık yani oyuncuların hepsinin çıkmasını istiyorum. Ee, özellikle de Hazard'ı istiyorum arkadaşlar. Hemen çıkartıp satmak istiyorum. Çünkü bayağı coinsiz kaldım. Gördüğünüz gibi iki nokta dokuz milyon coins'im var. Fazla da coins'im kalmadı. Evet, şu an para gelmedi. İnşallah oyuncu gelmiştir arkadaşlar. Bastım bakalım. Danilo Pereira geldi arkadaşlar. O da premium geldi. Güzel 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 güzel. dört pakette üç oyuncuyu bulduk arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Artık oyuncuları bulmaya devam edelim. Bastım hadi. Tümünü aç yazma. Ya. Evet. Kimler çıktı? üç tane oyuncu çıktı. Şunları bir pazara koyalım arkadaşlar. Fiyatları çok düşmeden. Ee, ya da koymasak mı? Yok, bekleyelim. Gelmişken bari fiyatlarına bakalım ya. Oo, hiç gerek yok. Hiç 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 hiç. Hiç uğraşmaya gerek yok. Daha güzel planlarımız var arkadaşlar. Onları da yapacağız şimdi, göreceksiniz. Şimdi <clears throat> devam edelim. Bakalım dört paketimiz daha var. Buradan bastık. Evet, beş paket açmışız. dört paket daha hakkımız var. Evet, altıncı paketteyiz. Bastım bakalım. Yeni oyuncular, yeni kan, yeni yine boost geldi bak. Beni bozuyorsun. İyi, ayıp oluyor. Evet, altıncı pakete geldik. üç tane oyuncu çıkartabildik. Şu Ziyech bari çıksın ya. Ziyech çıksın. Ziyech'ten sonrası zaten güzel. İnşallah güzel bir oyuncuyu çıkartabiliriz. Hadi bir oyuncu. Hadi. Yaz. Neyse. Evet, yedide yedi yaptık arkadaşlar. Şimdi sekizinci garanti paket. Buradan Hazard gelsin be. Bir Hazard'ımız yok mu be? Hadi Hazard. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Evet, Hazard geliyor mu? Hakim Ziyech geldi. doksan beş gen sağ orta saha. Şimdi bu adamı Ne yapacağız bilmiyorum. Gel de kafayı yeme. Evet, son paketimiz arkadaşlar. Bu videodaki son paketimiz. Bakalım buradan bari bir oyuncu çıkartalım ya. Bastım direkt. Yine boost geldi arkadaşlar. Olsun. Neyse. Yapacak bir şey yok. Burada zaten önemli bir şey yok. Zaten buraya kadar geldik. Neyse. Şimdi bir e, Ziyech'in fiyatına bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra oyundan e, şu an gelen etkinlikte alabileceğimiz bedava oyuncuları size anlatacağım. Ziyech ne kadar ediyormuş Ziyech? Çok paraysa onu satalım bari. Oo, herkes bitirmiş. Herkes bug'dan yararlanmış galiba. Neyse biz de o zaman ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, buradan haftalık eşleşmelere geleceğiz. Haftalık eşleşmelerden arkadaşlar buradan e, geçmiş U C L oyuncusunu yapacağız. Ondan önce arkadaşlar hemen şimdi size şöyle söyleyeyim. E, buradan Agüero veya Piszczek'ten birini alabiliyorsunuz bedavadan. Yanında tabii ki de doksan dokuz gen orta saha oyuncusu Gerrard'ı alabiliyorsunuz ve ben e, bu adamı alacağım. Garanti alacağım. Bırakmayacağım arkadaşlar. Hem e, Premier Lig'li hem iki yönlü hem etkinlik konu bu oyuncu kaçmaz. Bu oyuncuyu alacağım. Gerrard gelecek takıma arkadaşlar. Ondan sonra şöyle ana sayfaya geldiğimiz zaman, yani e, U C L yolumuzun olduğu yere geldiğimiz zaman buradan arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim size. yüz bir gen Mahrez'i bedavaya alabiliyorsunuz. yüz bir gen Mahrez bedava, on derecesi var. Sağ kanat oyuncusu, hücum boost'u, gerçekten güzel kart. Ama tabii ki de ofansif çalışma oranı, yani bedava veriyorsa illaki bir ibnelik yapacak. Ee, bedava verdiği için e, ofansif çalışma ortanı, o, oranı orta. Defansif çalışma oranı da orta arkadaşlar. Bir tek bu yönü kötü. Baktığım zaman Ronaldo çalım yapıyormuş. Evet, güzel özellikler de var. Plase şut, füzeci, doğal yetenek, bencil. Güzel yani arkadaşlar. Kadroda kullanılabilir. Olsun dursun, alırız koyarız kenarı, bekler yani. Başka diğer oyunculara bakıyoruz. Burada arkadaşlar efsane bir oyuncu var. Gördüğünüz gibi Neymar. İmkanım olursa arkadaşlar almaya çalışacağım. Gelişmiş gökkuşağı, hızlı top sürücü, doğal yetenek, ayağının dışıyla şut. Ya bu, bu adam kaçmaz. Ben bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. yüz üç gen Neymar yakışır yani, bize santrafor, bitiricilik boost'u tam benlik. Buradan baktığım zaman yol sonuna gelirseniz Mbappe ile De Bruyne var arkadaşlar. De Bruyne santrafor olarak gelmiş. Hiç beklenmedik bir hareket. Bilemiyorum nasıl olur. Hiçbir bilgim yok e, o konuda. Ama bayağı bir özellik de eklemişler. beş tane özellik var. Neyse arkadaşlar, burada alabileceklerimiz bu kadardı. Bedava özel bedavaya alabileceğimiz oyuncular buradan e, yüz bir gen Mahrez. E, ondan sonra buradan eşleşmelerden de arkadaşlar eşleşmelerden de şöyle söyleyeyim. Agüero, Piszczek, Gerrard bunlar bedava arkadaşlar. Tabii ki de bu iki oyuncudan birini seçeceksiniz. Bir devrin son oyuncularından arkadaşlar. Ee, başka bir şey yok. Şimdi pazara girelim. Pazarda da biliyorsunuz e, Süper Lig'de de oynamış efsane bir ikonu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Drogba var beş derece. E, bu Drogba'ya arkadaşlar toplam e, size maliyeti bu Drogba'nın hemen söylüyorum şimdi on beş bin cevher artı on dokuz liraya alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel fiyat. Buradan başka baktığımız zaman güzel ne var? Ee, Bellingham'a değmez yani arkadaşlar. Bellingham belki puan için alınabilir. Puanı iyi veriyorsa iki bin puan buradan veriyor. Ee, yedi bin beş yüz cevhere iki bin, e, herhalde buradan da bin veriyordur. Toplamda bin, üç, üç bin. yedi bin beş yüz cevhere üç bin puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka da zaten güzel bir şey yok şu an bu, burada mağazada. Şimdi tekrar oyunumuza girelim. Şampiyonlar Ligi etkinliğine girdik. Ve girdik tabii ki de bitti mi bitmedi. Şimdi geliriz haftalık eşleşmelere. Haftalık eşleşmelerde ne yapacağız? Buradan arkadaşlar gelişmiş U C L oyuncusu iki paketimiz var. O iki paketi de şimdi tamamlayacağız. Bakalım kimler çıkacak. Şöyle bir evet. Gördüğünüz gibi iki tane U C L oyuncusu istiyor. Şöyle bir seni verelim kardeşim. Lig başına maksimum bir oyuncu demiş. Portekiz Ligi'nden onu verelim. Ee, Bundesliga'dan da seni versek evet olur gibi duruyor. Şimdi buralara geldik arkadaşlar. Şöyle çıkar-, çıkartalım şunları. Bakalım başka ne koyabiliyoruz. Heh, seni koyabiliyoruz. Zimmerman'ı koyalım arkadaşlar. Ee, başka bakıyorum. Kolarov. Kolarov'u koyarsak çok düşer. Ee, bunu koysak ne olur? Oluyor mu? Oluyor. Evet. Güzel. Ee, şimdi bize güzel bir ligden oyuncu lazım. Bakıyorum ne hangisi, sen olabilir misin? Olmuyor. Ee, bu da olmaz. Bu da olmaz. Sen. Sen oluyorsun ama genin düşük kaldı. Bakalım arkadaşlar. Sen. Evet. Güzel. Brown'u da koyduk arkadaşlar. Gönderiyoruz bakalım. İlk doksan artı oyuncumuz kim gelecek bakalım. Lukaku geldi. Çok erken geldi. Hızlı geldi. Daha yüksekleri de gelebilirdi. doksan dokuz çıkaran arkadaşlarımız var. Neyse devam edelim arkadaşlar. İkincisini de yapalım. Evet. İkincisinde belli zaten oyuncularımız. Birisi Lukaku olacak. Fazla para etmediği için Lukaku'yu koysak iyi olur. Ee, bu Lig birden bunu koysak tamam. Sonra gelelim buraya. Filtre doksan yapalım en az, böyle olmayacak. doksan. Evet. Bakıyorum. Danilo Pereira. Şimdi doksan da değil. Şöyle seksen sekiz yapacağız galiba. seksen sekiz aşağısı kurtarmıyor sanırım. Evet. E, Dromel'i koyalım arkadaşlar. Dromel'i koyduk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu koyacağız. Bunu çıkartacağız. Bunun yerine kimi koyabiliriz? Bakıyorum. E, Zardes var. Ve Ito var arkadaşlar. Ito'yu da koyduk mu? Herhalde tamamdır diye düşünüyorum. Evet, tamam oldu. Bakalım şimdi kim gelecek arkadaşlar. Verdik oyuncularımızı. Bakıyorum hızlı gelecek yine büyük ihtimalle. doksan dört iken Douglas Costa geldi. Hayret. Douglas Costa ne kadar merak ettim. Onun bir fiyatına bakalım arkadaşlar. Yüksekse satalım. Bizim de işimize gelir. doksan dört iken Douglas Costa'nın fiyatı. Oha! Yuh! Douglas yazalım hemen. Evet. Evet. Güzel. Güzel. Ee, Douglas yazdık. doksan dört iken Çıktı. üç milyon diyor. Arkadaşlar ben bunu kaça koyacağım biliyor musunuz? Fiyatı şunun üç buçuk demiş şu an. Ama premium diyor. O premium değildi galiba. Evet, premium değilmiş. yedi milyon, dört milyon dokuz yüz. Direkt otomatik fiyatına koysak gider herhalde arkadaşlar. Direkt otomatik fiyatına koyacağım. Douglas Costa'yı çıkardık. Güzel bir para kazandık yani. Belki üç milyonu koysak da olabilirdi aslında. Ama Ziyech'in değeri çok düşmüş arkadaşlar. Bu kadar düşmemesi lazımdı. Bu adam da on ikiye çıkmış. İyi. E, evet arkadaşlar, tekrar şimdi girelim etkinliğe. Tekrar son kez söyleyeyim size hangi oyuncular bedava. Ondan sonra videonun sonuna geliriz büyük ihtimalle. Buradan haftalık eşleşmelerden tabii ki de arkadaşlar e, Zidane bedava değil. Gerrard bedava. Agüero veya Piszczek'ten birisini de bedavaya alabiliyorsunuz arkadaşlar. İkisini almaya imkanımız yok. Belki Cevher'le şeyde yapmışlardı bahar etkinliğinde. Orada Cevher'le almıştık. Burada da aynısı olabilir. Neyse, burada sıkıntı yok. U C L oyuncu kutusu arkadaşlar, oynayıp hepsini alabilirsiniz diye düşünüyorum herhalde. Bir dahaki çarkı bunlar da çıkar diye düşünüyorum. Hazat mazat yani kalmaz diye düşünüyorum. Ee, yenilenirse tabii farklı oyuncular gelecek. Evet, buradan da arkadaşlar geldiğim zaman bu yoldan ee, şimdi bakın bu Mahrez'e kadar hepsi bedava. Mahrez de bedava. Yani istediğiniz birini alabilirsiniz. İsterseniz sadece Mahrez alın. Ee, oluyorsa mesela Rudiger'le buradan Hernandez'i de alabilirsiniz. İkisini öyle de yapabilirsiniz. Ama bence aradan yani alınacak en iyi oyunculardan birisi Mahrez. Zaten Neymar paralı. E, bu oyuncular da zaten yol sonuna kadar giderseniz büyük ihtimalle free olur mu? Olmaz. E, bir tık e, coins harcamanız diyorum. E, neydi? Cevher harcamanız gerekebilir. Buradan arkadaşlar Mahrez, e, Agüero ve Gerrard bedava. Başka da zaten söylenebilecek bir şey yok. Burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.